Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kaside-i Burde Peygamberimize bir şiir şeklinde övgü kitabıdır. Onun özelliklerini anlatıyor. İmam Busiri Hazretleri tarafından yazılmış. Kendisi başka kasideler de yazmıştır. Bu çok meşhur olmuş. Daha mübarek kabul edilmiş yani. Kendisi diyor bunu yazdığı zaman, yazmasını bitirdiği o günde işte, kendisi zaten felçliymiş. Vücudunun bir yarısı felçliymiş. Rivayete göre ondan şifa bulmak için zaten yazdı diyor bu kasideyi. Bu kasideyi yazdı, yazdığı zaman bitirdiğinde o gün uyuduğu zaman geceliğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş rüyasında. Rüyasında bir derdin var mı diye söylediği zaman Peygamberimiz, Peygamberimize arz etmişler ya Resulallah bir tarafım çalışmıyor diye. Peygamberimiz diyor meshetti o tarafını. Daha hiçbir eser kalmadı ondan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi sahabisiyle otururken gel ya imam oku bakalım kasideni demiş. Okumuş baştan sona İmam Busiri Hazretleri. Bir derdin var mı dedikten sonra o da demişler böyle böyle ya Resulallah. Meshediyor, şifa buluyor o hastalıktan. O felçten yani. Sabahleyin diyor yolda giderken bir e, büyük zatlardan birisi görüyor yine imamı. Diyor ki bana Resulullah'a yazdığın kasideni verir misin?
Hmm.
Diyor ki o da hangisini istiyorsun? Ben kaside-i baiye, kaside-i haiye diye, kaside-i hemziye diye kasidelerim var. Hangisini istiyorsun sen? O da demiş ki emin tezekkuru emin tezekkuru ciranin bidi selem diye başlayan kasideni istiyorum. Demiş ki sen bunu nereden biliyorsun? Ben bunu hiç okumadım ki. Kimseye vermedim, kimseye söylemedim. Demiş dün Resulullah'ın huzurunda okurken ashabına, peygamberimize orada duydum demiş. Ben bu kasideyi ki o da oradaymış yani. O mübarek de oradaymış. Velhasıl o da çok mesrur olup veriyor. Öyle yayılıyor bu hikaye. Böyle bir e, kasidedir diye kasideyi burada yayılmış. Burde, bur'e diye ikisini de söylerler diyor. Burde demesi burada hırkadır. Peygamberimizin bu kasidenin içerisinde elbiselerinden de bahsettiği için burde denmiş. Ya da diyor bur'e ki hastalıktan beri olma manasında ki onun vesilesiyle hastalıktan kurtuldu ki e, hatta diyor bazı şarihlerin rivayetinde gelmiştir ki Sa'dul Fariki Hazretleri diye bir zat varmış. Onun da bir gözü çok şişmiş. Kör olma derecesine gelmiş. Rüyasında diyor Resulullah'ı gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona kasideyi Burdeyi oku, üfle kendi üzerine, şifa bulursun diye söylüyor. Aynen o da yapıyor ve neticede şifa buluyor. Bunu ecdadımız da çok önem vermiştir. Önemli durumlarda, sıkıntılı durumlarda mesela evlerde Kur'an okunur, hadis okunur. Bu kasideyi burada da okunurmuş. Cenazeler olduğu zaman, ölüm han anında o insanlar kasideyi burada da okurlarmış. Onun feyzi bereketiyle bereketlensin diye o zat yani. Vefat edecek olan zat. Evet, bizim de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan şevkimiz, aşkımız çoğalsın diye bundan yavaş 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 anlatacağız Allah'ın izniyle.
مَوْلاَيَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ. أَمِنْ تَذَكُّرِ جِيرَانٍ بِذِي سَلَمٍ مَزَجْتَ دَمْعًا جَرَى مِن مُّقْلَةٍ بِدَمِ. أَمْ هَبَّتِ الرِّيحُ مِنْ تِلْقَاءِ كَاظِمَةٍ وَأَوْمَقَ الْبَرْقُ فِي الظَّلْمَاءِ مِنْ إِضَمِ. فَمَا لِعَيْنَيْكَ إِنْ قُلْتَ اكْفُ فَهَمَتَا، وَمَا لِقَلْبِكَ إِنْ قُلْتَ اسْتَفِيقْ يَهِمِ. مَوْلاَيَ صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ.
Emin tezekkuri ciranin bidi selemin diyor. Zi selem peygamberimize artık şey olmuştur. Lakap tarzında. Selem ağacı vardır diyor Medine ile Mekke arasında. Peygamberimiz sahabe-i kiramı ile birlikte orada otururlarmış o ağacın altında gölgelenmek için, dinlenmek için. Ondan dolayı Zi Selem diye lakap olmuş Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiyle. Diyor ki Zi Selem'de oturan komşularının hatırlamaktan dolayı mı? Zi Selem'de olan komşularını hatırlamaktan dolayı mı? Mezecte dem'an cara min mukletin bidemi diyor. Gözünden akan yaşı kanla karıştırdın. Bu gözünden akan kanlı yaş Zi Selem'deki komşularını hatırlamaktan dolayı mı? Aşık tabi. Peygamberi hatırladığı zaman sallallahu aleyhi ve sellem gözünden yaş dökülüyor. Kanlı yaş dökülüyor hem de öyle bir aşık. Em habbetir rihu min tilqa'e kâzime. Ya da Kazıme'den bir rüzgar mı esti?
Kazime de yine o Medine ile Mekke arasında bu peygamberimizin devamlı bulunduğu yerler, geçtiği yerler. Oradan bir rüzgar mı esti? وَاَوْمَقَ الْبَرْقُ فِي الظَّلْمَاءِ مِنْ اِظَمِ. İzam dağından diyor, karanlıkta bir yıldırım mı çaktı sana doğru? Ondan dolayı mı diyor bu akan gözünden yaşı kanla karıştırdın? Yok inkar ediyorsan, eğer bu gözünden akan yaş ona olan aşkından olduğunu, ona olan şevkinden olduğunu inkar ediyorsan, فَمَا لِعَيْنِكَ اِنْ قُلْ تَكْفُ فَهَمَتَا. Ne olmuş gözüne ki diyor, aman ağlama, dursun biraz gözündeki yaş dediğin zaman daha fazla ağlamaya başlıyor. Daha fazla kopuyor, kendinden geçiyor da hüngür hüngür ağlamaya başlıyorsun. Bu aşk değil de nedir o zaman? Bu akan yaş aşktan değil de nedendir o zaman? Aşktandır tabii ki. وَمَا لِقَلْبِكَ اِنْ قُلْ تَسْتَفِقْ يَهِمِي. Nedir bu kalbine madem bu aşk değildir de kalbine uslan dediğin zaman daha bir hayrete düşüyor, daha bir kendinden geçiyor, daha bir divane oluyor. Aşk değil de nedir? Aşktır tabii ki. Peygambere olan aşktır. İmam Busiri Hazretleri'nin yazdığı Kaside-i Bürde'nin ilk üç beytidir bunlar. Tabii bu çok geniş manalar da vermişler alimlerimiz. Mesela ciran diyor. Ziselem'deki komşuların. Demek ki diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakın bir yerde otururken yazdı bu şiiri ki komşu diye itibar ediyor peygamberimize. Zahiri mana olarak. Bir de batini mana vermişler ki ruhlar, alemul ervahta diyor. Ruhlar aleminde üç kısım vardır. Üç kısım insan. Birisi o alemden soyutlanmış, alemul ervah'tan, vuslat halinden soyutlanmış, dünyaya tamamen temayül etmiş, o alemle arasında olan ilişkiyi bitirmiş insan ki avam-ı nastır. O perde tamamen kapalıdır, öteki tarafa açılan perdesi. Melekut alemine, ruhlar alemine açılan perdesi tamamen kapalıdır. Orayla bir bağlantısı yok. Bir grup insan budur. Bir grup insan diyor, oradan buraya gelmiş, burada yaşıyor ama irtibatı hiç kesmemiştir. Hep orayla bağlantılıdır, hep orayla alakalıdır. Perdesi devamlı açıktır ruhlar alemine. O da diyor peygamberler gibi. Havasul havas, hasın da hası ki peygamberler. Bir grup da vardır ki diyor, bu aleme gelmiştir, bu alemle e, meşgul olmuştur. Perdesi ise her oraya yöneldiği zaman açılır. Alemi ervahla alakayı tamamen kesmemiştir diyor. Tamamen devamlı perde de açık değildir. Ama her yöneldiği zaman perde açılır ona.
Alemi ervaha, ruhlar alemine yani. Perde açılır. O da diyor evliya gibidir. Evliyalar. Salih, Allah'ın salih kulları ve evliyalar. Onlar bu alemde yaşarlar ama her teveccüh ettiği zaman öteki aleme perdeleri açar Allah-u Teala Celle Celaluhu o insanlara. İşte diyor ruhlar alemi de insanlar tenasüp ettiği zaman diyor orada mesela diyor el ervahu cunudun mucennedetun. Askerlerdir diyor ruhlar. İzâ ta'arafe i'telefe. Birbirleriyle tanıştıkları zaman, yani ruhlar aleminde bir tanışıklık varsa hemen burada şey yaparlar. Birbirlerine ısınırlar, kaynaşırlar. Ve izâ tenâkere, ülfet etmedikleri zaman ruhlar aleminde o zaman ihtelefe, zıta düşerler diyor. Birbirlerine düşman olurlar. Ruhlar aleminde eğer aralarında bir ülfet varsa onların hemen kaynaşırlar. Yok o ülfet yoksa diyor ihtilafa düşerler. İşte diyor ruhlar alemindeki o peygamberimizle olan itilafı o zatın ki İmam Busiri Hazretlerinin ruhlarının birbirlerine olan ülfetinden dolayı ciran dedi diyor. Komşum. Ruhlarımız komşudur birbirlerine, yani yakındır manasında. İşte o Kazime tarafından esen rüzgardan mı? Yoksa İzam Dağı'ndan kopan yıldırımdan mı? Yoksa Ziselem'deki komşuları hatırlamandan mıdır diyor bu gözünden akan yaşı kanla karıştırdın. Ondan tabii ki. İnkar etme aşkını diyor. İnkar etme. Yok sen de bu aşktan değilse فَمَا لِعَيْنِكَ. Ne olmuş senin gözüne? İn kul tekfu fahemeta. Aman dur, ağlama yeter bu kadar dediğin zaman daha bir fazla ağlamaya başlıyor. Ağlaması izdiyad ediyor, çoğalıyor. Aşkın şeyidir bunlar, haletidir bunlar. Durmak istediği zaman daha çok boşalır. Kalbine ne olmuş uslan dediğin zaman daha divane oluyor. Hepsi aşktandır bunların. O zatı, o serveri kainata, o fahri cihane olan aşktandır. Evet. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. Allah'ım o peygambere ebediyen salatu selam eyle. O peygamber ki diyor bütün mahlukatın efendisidir. Hepsinden hayırlıdır.